Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Koç Holding'i inceleyeceğiz. Koç Holding'in öncelikle ikinci çeyrek güncel bilançosu üzerinden bir bilançodan temel analiz yapacağız arkadaşlar. Ardından grafik üzerine teknik analizini yapacağız. Analize başlamadan önce de sizler için Midas yatırımı linkini açıklamalar kısmına bıraktım dostlar. Şimdi hızlıca gelin başlayalım. Evet, Koç Holding'e şöyle bir baktığımızda holding sektöründe BIST otuzda işlem gören Koç Holding halka açıklık oranı yüzde yirmi iki olarak devam ediyor ve beta katsayısı bir on üçten sıfır doksan dokuza doğru geri çekilmiş. Yani daha hızlı hareket ediyorken şu an Borsa İstanbul'la aynı oranda hareket ettiğini söyleyebiliriz. Likidite oranları tarafına baktığımızda cari oran sıfır nokta seksen dörtten sıfır nokta doksan bire çıkmış. Yani yine yetersiz bir noktada ama artış trendi var cari tarafta. Likit orana baktığımızda bunda da aynı benzer şeyi görüyoruz. Referans aralığının altında fakat yükseliş yönlü bir trendi mevcut. sıfır nokta yediden sıfır nokta yetmiş beşe çıkıyor. Nakit orana bakarsak on altı nokta on altıdan on beş nokta on beşe doğru bir düşüş olmuş. Fakat hala ciddi manada bir nakit taşıdığını, nakit ve nakit benzeri tuttuğunu elinde söyleyebiliriz. Maliyet oranlarına baktığımızda altı olan bu oran dört nokta ikiye düşmüş. Maliyetlerini de düşürdüğünü söyleyebiliriz değerli dostlar. Karlılık oranlarına şöyle bir bakalım. Esas faaliyet kar marjı on dörtmüş. Şu an dört nokta altı seviyesinde. Esas faaliyetlerinden elde ettiği kar, karlılık, kar marjına düşüş var. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi dörtten on beşe doğru düşüyorken net kar marjı dörtmüş. Şu an sıfır nokta on altı. Çok çok düşmüş net kar marjı. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde altmış bir nokta sekiz büyümedeyken şu an yüzde on bir buçukluk bir büyümesine sahip. İnelim şöyle aşağıya doğru bakalım. Şirketin borç durumu yüzde seksen beş buçukmuş. Şu an yetmiş sekize doğru geri çekilmiş. Ciddi bir borçluluğu taşıyarak devam ettiğinde söylersek yanlış olmaz. Ee, şöyle biraz inelim aşağıya doğru. Birazdan bulunduğu sektöre göre ucuzluk, pahalılık tarafına değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelin devam edelim. Şimdi şöyle Koç Holding'e bir baktığımızda malum biliyorsunuz kar marjında bir düşüş olduğunu söylemiştik. Satışlarda da keza aynı şekilde düşüş var. E buna, buna binaen hem satış düşüyor hem kar marjı düşüyor. Esas faaliyet karda şurada göreceğiniz, e, ne derler yavru ağzı renk, e, de düşüş var. Amortismanların satışların maliyetin oranı üç nokta ikiden üç nokta altı seviyesine doğru çıkmış. Biz bunun çıkmasını istemeyiz. Çıkması kötü. Tam aksine düşmesini isteriz değerli arkadaşlar. Yabancı para net pozisyona baktığımızda ise pozitifte olduğunu söylememiz, e, Yani geçmişe göre azalsa da pozitif bir yabancı para net pozisyonu var. Bu büyüklükteki Koç Holding'in yatırımları var mı? Evet, ciddi manada bir yatırım yapıyor şu anda. yüzde iki yüz doksan beş, neredeyse üç katlık bir yatırımlarında artış söz konusu. Bu noktayı da gelecek adına pozitif gördüğümüzü söylersek yanlış olmaz. Şirketin borçluluk durumunu her ne kadar söylesem de grafik üstünde göstermek daha elverişli oluyor. seksen beş buçuktan yetmiş sekize doğru gerilemiş. Gerilemesi güzel, iyi bir gerileme mevcut ama yani daha da gerilerse iyi olur. kırk altmış bandı neden olmasın. Bulunduğu sektör holding sektörü. Fiyat kazanç oranı on bir buçuk sektörün, Koç Holding on iki buçuk. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör bir nokta iki, Koç Holding bir. Burada ucuz, F K'da pahalı. F D F A V Ö K tarafında holding sektörü dört nokta altı, Koç Holding dört nokta dokuz. üç rasyonun ikisinde yüzde sekizlik bir yüzde sekiz, yüzde on bandı bir pahalılık var. Bir tanesinde ise ucuzluğu söz konusu. Piotrowski F skor'a baktığımızda değer yatırımı açısından baktığımızda dokuz puanmış geçmişi, en yüksek seviyedeymiş. Şu an altı puana düşmüş. Orta seviyeye düşmüş. Bilginiz olsun. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Şimdi FinTables üstünden bakalım. Baktığımızda net dönem karında yüzde doksan beşlik bir düşüş var. Bu zaten çok çarpıcı bir düşüştü. Esas faaliyet karında yüzde elli yedilik bir düşüş söz konusu. Baktığımızda borçluluk tarafından hep bahsetmiştim bir daha, daha deminki noktada. Kaynak dağılımında öz kaynakları yüzde yirmi ikisini oluşturuyorken bu kısa vadeli borçluluk yüzde altmış yedi. Baskı buradan geliyor aslında. Önümüzdeki on iki aylık süreçte Koç Holding'in ciddi bir borç yükümlülüğü var. Bu taraf biraz zorlayıcı gibi duruyor. Hem yatırımcısını hem şirket tarafını bu şekilde söyleyebiliriz. Karnesine baktığımızda karlılık altıda sıfır. Bütün marjlarda geri çekilmeler söz konusu. Büyüme altıda iki, borçluluk altıda üç, beş üstünden ikilik, bir buçuk ikilik bir zayıf bir karne karşımızda. En fazla kimin elinde? Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda Citibank, emeklilik fonları, yatırım fonları Deutsche Bank şeklinde geliyor. yüzde elli iki, yüzde elli üç yabancı yatırımcının elinde. Hazır yatırım fonları demişken hangi yatırım fonlarında var? E tabii ki Yapı Kredi'nin Koç İştiraki fonları, e, T E B'in mutlak getiri fonu, Ziraat, Ak Portföy, İstanbul Portföy, Q N B, İş Portföy şeklinde başarılı yönetilen büyük fonların birçoğunda Koç Holding durmaya devam ediyor. Nasıl bir bilanço var? Açıkçası arkadaşlar pek iç açıcı bir bilanço yok. Yani iç açıcı bilanço olduğunu söylersek çok gerçekçi olmaz. Umarız, ee, daha da toparlanır ama kısa vadeli borç yükümlülüğü biraz ciddi baskı oluşturmuş gibi duruyor. Marjlarda da ciddi geri çekilme var. Bunu da yadsıyamayız. Marjların toplanması, toplaması lazım. Haydi gelin bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımızda aslında negatif senaryoya geçiş daha yeni yeni geliyor. Önümüzdeki beş on günlük süreçte bir e, ölüm kesişimi diyeceğimiz negatif bir kesişim söz konusu olabilir. Dead cross. E, bu Koç Holding fiyatlaması tarafında biraz daha baskı oluşturacağını düşünmekteyim. Şimdi bakalım. Burada özellikle dostlar yüz doksan üç, yüz doksan üç seviyesi önemli. Bunun üstüne atıp tutunabilirse bu durumu engeller. Üstünü açar. Yani yüz doksan üç, yüz doksan beş, iki yüz on bir şeklinde dirençler var. Özellikle yüz doksan üç, yüz doksan beş bu seviyelerin üstüne atabilirse çok çok daha iyi böyle pozitif senaryolardan konuşabiliriz. Fakat atamadığı durumda özellikle direnç anlamında yüz seksen yedi de bir direnç şu an için. Destek olarak bakarsak yüz seksen üç, yüz seksen, yüz yetmiş, yüz elli beş şeklinde destekleri bilmekte fayda var. Şu an e, kendi nötrde duruyor ama dediğimiz şey olmazsa daha da negatif tarafa geçme olasılığı var. Herhangi bir formasyon var mı diye baktığımızda şurada aslında bir e, ne derler buna ayı bayrağı deniyor. Ters bayrak da diyebiliriz. Ayı bayrağı da diyebiliriz. Bu bayrağın hedef şeyi yüz altmış üç demiş. Her zaman yüzde yüz bunlar olacak anlamına gelmiyor. Bir indikasyon olarak genelde bakmayı seviyorum. Algoritma tarafında sat sinyali devam ediyor. Bu tarafta arkadaşlar değişen bir durum yok. Hullside tarafında da sat sinyalini görüyoruz. Yani burada kısacası önümüzdeki süreçte yani şuradan itibaren gelen satış dalgası aslında şunu söylüyor. Gelecek bilanço aslında daha önceden birileri tarafından şu düşüşte fiyatlanmış. Bir bunu bilmek lazım. İkincisi dediğimiz yüz doksan üç, yüz doksan beş bu fiyatların üstüne tutunamazsa, ki şu an orada değil, üstüne atamazsa, tutunamazsa attıktan sonra da daha da negatif senaryolar gerçekleşebilir dedik. İlgili alttaki destekleri sizlere söylemeye çalıştım. Durum bu. Bu yani böyle hani iyi şirketler gün gelir kendini toplar. Yani hani şey değil, sektörel bazlı, konjonktürel bazlı, dünya geneli bu tarz zayıflıklar görebilir. Yani bu tarz iyi şirketlerdeki pozisyonların daha uzun vade düşünülüp doğru yerlerden minik minik küçük küçük ortalamalar yapılarak düşürülerek alımlarda e, uzun vade beklendiğinde şirket, bu tarz büyük şirketler, başarılı yönetilen şirketler hakkını verir. İyi şirketler kötü dönemlerinde toplanılır. İyi dönemlerinde zaten herkes alır. Kötü dönemde toplayanlar da iyi döneminde satar aslında. Biraz daha böyle stratejiyi, mantığı oturtmak gerektiğini düşünüyorum. E, temel tarafın zayıflığı teknik tarafta da görünmekte açıkçası. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.